Aha oğlum sana kim dedi aşağı in lan? Of. Herkese selam, polis modu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yeni bir araç kullanacağız. Land Rover Discovery serisi. Bugün trafik polisi olacağız. Şöyle yakından bakalım aracımıza. Şöyle dış hatlarıyla göstereyim. Ön taraf bu şekilde, işte benzetmeye çalıştık. Plakayı aynı yaptım yalnız. Aynı plakayı kullandım. Plakalığı bile koydum yani. Range Rover bu şekilde ön taraf. Yan taraf bu şekilde. Arka tarafı da bu şekilde yaptık. Gayet güzel oldu. Okey. Aracımıza binelim. Arkada ekipmanlar falan var. Az iç kısmı tamamen bitmemiş. Partnerim Osman'ı da çağırayım yanıma. Bu arada abone olmayı ve takip zilini açmayı unutmayın lütfen. Aydınlatmaları da kapatayım bu arada. Devam edelim. Şöyle gidelim. Hatta telsizimizi de açalım. Şuradan telsizimi açayım devredeyiz diye.
Copy that. One Lincoln eighteen. Proceed to patrol area.
Okey.
A pedestrian struck by a vehicle on Del Perro Freeway in Rockford Hills. Respond code three.
Şimdi bir çağrı aldık. Şurayı açayım. Bir trafik kazası var. Yaya çarpmışlar. Oraya doğru gidiyoruz. Yol ver, yol ver. Buradan döneceğiz. Yol ver bakayım koçum. Yine otoyoldan dönmek zorunda kalacağız. Arkaya bakayım. Şuradan döneriz.
Dur bakayım. Dur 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 dur. Şöyle geçeyim. Hop. Birader sen ne yapıyorsun? Kaçıyor musun yoksa?
I'm shred.
Aa, başına gelmiş. I got follow.
Vamos, vamos. Chingate, cabrón.
Hemen bakalım.
That shit me up.
Fena yaralanmış ya.
Fucking crazy.
Hemen buraya bir ambulans alalım. Dispatch requesting ambulance.
Fucking crazy.
Ambulance, assistance required on Del Perro Freeway
Oh man, this isn't happening.
Buradaki trafiği yavaşlatayım ben.
in Rockford Hills.
What the fuck, dude?
Trafiği yavaşlattık. Ambulans geldi. Ha, burada bir diyalog var. I was driving normal sürüyordum diyor.
Let's move. Con prisas.
Person just came out of. Bir anda diyor ara yola mı atladı, öyle bir şey galiba.
Qué desastre.
Arabayı kullanıyormuş, yola atlamış.
I got some smoking to do.
Oğlum ne oluyor buraya ya?
Come on.
Buradan geçmeyin oğlum siz. Şöyle yapacağız.
one eight seven was not their lucky number. Where's my stash of tequila?
Can't wait till it's over.
It's over.
Oğlum durun lan. Ne oldu?
Oh, fuck! Is this
Kurtaramadık mı?
Oh,
Oh no.
Diyalog devam ediyordu. Ondan sonra I didn't have enough time. Ee, yeterli durmaya yeterli zamanım olmadı diyor. I was driving normally. Evet. Aynı şeyleri tekrarlıyor. I still happens. Okey, anlaşıldı. Tamam. Kalk bakalım sen ayağa. Ben buraya bir şey çağırayım da. Um, olay inceleme alsın.
Assistance required on Del Perro Freeway in Rockford Hills.
Ver bakalım ehliyetini ver bakalım.
Kifflom.
Ehliyetine bakalım ehliyetine.
Thank you.
Kobe Williams. Ehliyetin süresi geçmemiş. Wilson. Kobe Wilson. Bakalım. Sisteme girelim bir. Kobe Wilson on sekiz yaşında. O çete çeteye katılmak. Daha önce tutuklanmış kendisi. Ehliyet iptal olmuş falan filan. Okey.
Yayı ezdi ve öldürdü. Kendisini gözaltına alacağız. Ondan önce ben bir
Jesus! Oh, my heart!
tutuklamasını gerçekleştireyim. Ellerini arkada birleştir. Osman kelepçesini tak.
You're mine now!
Okey. Bir de üstünü arayalım. Bakalım üstünde bir şey var mı?
No way, this is fucking nuts!
Üstünde bir şey var mı bakalım. Military, e, askeri bıçak çıktı. Biber gazı çıktı. Herhalde bir tanesi de uyuşturucu olması lazım.
Assistance required on Del Perro Freeway in Rockford Hills.
Şimdi şuradan bir dosya açalım. Daha önce dosyayı açmadan önce şuradan bir bakayım. Uyuşturucu mu? Üzerinden çıkan. Buna bakamıyorum. Bir de şuna bakalım. Aracında bir arama yapayım bakayım. Duffel bag full of money. Money mi çıkmış aracından? Okey. Şu anda bir inceleme yapamıyorum galiba. Narkotik. Yeterli bir şey yok. Zaten silah milah çıkmadı. Okey. Şuradan bir dosya açalım. Kendisine. Trafik formu. Ehliyeti askıda değil. Sürücünün ehliyeti etki altına sürüş. Evet, uyuşturucu var çünkü. Ha, kaza mahallinde kaçmak, dikkatsiz sürüş. Dikkatsiz sürüş diyebiliriz. Bence hızlı gidiyordu. Okey.
Hey.
Onun dışında cinayet formlarına kasten birinci derece, ikinci derece, polis memuru, nefes memuru, polis memuru, araçta insan ezme. Araçta insan ezme diyelim. Aa, başka uyuşturucu, bir uyuşturucu girmemiz lazım. Şöyle bir şey girelim. Tamam, yeterli, dosyayı açtık. Tamam. Okey. Onu aldıralım. Kendisini al zaten. Ekip çağırdım alsınlar diye.
Assistance required on Del Perro Freeway in
Okey.
What an idiot!
Rockford Hills.
Kendisini alıyorlar. Bu aracı da çektireceğiz. Aracın plakasını da sorgulamadım gerçi. Sorgulayalım bakalım.
Target vehicle license plate four six Edward Edward Jean five seven two.
dört altı Edirne Edirne Konya beş yedi iki. Bir çekici alalım buraya. Tamam. Çekici gelsin.
Flatbed. Assistance required on Del Perro Freeway in Rockford Hills.
Çekici geliyor. Arkadaşı da alıyorlar. Tamamdır. Biz de devam edelim. Bakayım kırmızıda geçen araç varsa çeviririz.
Kidding? I so need a wardrobe overhaul.
Lan aşağı döneyim ben ya.
You're totally following me.
Şunların park etme şekillerine bak ya.
Hi.
Şimdi bunlara ceza kesmekle uğraşamayacağım. Telsiz de açayım bari. Şuradan devriyedeyiz diye.
Roger, one Lincoln eighteen. Proceed with patrol.
Ne oldu birader? Polis aracı bu. Trafik aracı, hayırdır sen? Bakıyoruz şüpheli araç var mı?
You chin checking in with me? You gonna get laid down.
Ne oluyor lan orada? Kavga mı var? Hop! Hayda, kavga var orada. Dur şunları bir ayırayım bir. Ne yaptın oğlum sen? Adamı bayılttın ya. Kaçıyor bak, kaçıyor, kaçıyor. Kaçma polis. Polis kaçma.
Dispatch, perp in sight.
Kaçıyor, adamı bayılttı, kaçıyor ya. Bak arabayı çalacak ha. Arabayı çalacak. Oğlum nasıl ıskaladık ya. Osman yakala Osman. Polis kaçma.
L S P D, stand down!
Yakala, arabayla kaçacak. Hadi Osman at şuna teyzir at. Teyzir at.
Stop what you're doing right now!
Uzak kaçtı. Hadi Osman. Biz buralarda sürekli koşturup duruyoruz ya.
Let's not don't make me use this!
Hadi Osman ya. At teyziri.
Don't even go there.
Osman benden hızlı koşamıyorsun ya.
L S P D, stand down!
Yapıştırdım.
Shit!
Pezevenk seni. Hayırdır oğlum sen ha? Hayırdır lan? Koşturup duruyorsun lan bizi. İki tane taser'ı hak ettin yani. Yat aşağı, yat yat yat.
Scumbag!
Attention all units. Suspect in custody.
Not your lucky day, pal!
Tak kelepçesi, tak tak tak. Pezevenk adamı dövdüm de kaçıyorsun lan. Okey. Osman. Dur ben üstünü arayayım ben. Üzerinden ne çıktı? Pistol, barel, silah çıktı falan. Tamam, buraya bir ekip alalım. Bir dosyasını açayım da tabii hemen.
Citizens report a two eleven at the Vespucci branch of Suburban.
Ee, yirmi beş yaşında. Tutuklama, suç formu.
Respond code three.
Delici kesici aletler, suç, ruhsatsız silah bulundurma. Bunu girelim. Kavga, kavga. Kavgayı da bulduk, tamam. Tamam, buraya bir ekip alayım hemen. Nakil aracı gelsin buraya.
Assistance required on San Andreas Avenue in Little Seoul.
Nakil aracı geliyor. Tamam, biz devam edelim. Bak çalıntı araç gidiyor. Bak yaya ezecekti. Nakil aracı geldi. Ben devam edeyim araca yine. Koştur babam koştur.
Dispatch calling Unit one Lincoln eighteen.
Ne oldu? Aranan birisi varmış.
We have a traffic alert for a grand theft.
Tamam, onu alacağız. Şu adama yardım edelim. Dispatch requesting ambulance.
Ambulance. Assistance required on Palomino Avenue in Little Seoul.
Tamam, biz devam edelim. Osman gel Osman. Acil durum var. Tamam, ambulans da geldi. Biz şu aracın peşine düşelim. Aranan bir araç varmış. Yol ver, yol ver. Otoyoldan gitmiş bu. Nereye gitti bu ya? İki dakikada uzamış gitmiş bu ya. Kenara çık, kenara çık. Kenara çık. Kenara çık.
Hadi. Hemen şunu yakalayayım ya. Bu aracın E S P'sinde sıkıntı var.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
Bir dakika lan bu. Jeep mi?
Approach with caution.
Jeep herhalde. Evet. Kenar çek lan. Kenar çek. Kenar çek. Kenar çek bakayım. Çek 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 çek. Güzelce çek kenara. Çek şöyle. Temiz temiz. Şimdi ortada kaldın ama neyse. Ben buraya bir ekip daha alayım da.
Assistance needed on West Eclipse Boulevard in Pacific Bluff.
Aha oğlum sana kim dedi aşağı in lan? Of. Eyvah. Oh.
I will hit you! Need some goddamn assistance here!
Osman dikkat et Osman.
Whoa!
Oğlum nerede bu adam?
Waste of skin! Give it up! Take some cover!
O da saklanıyor bak bak.
Motherfucker!
Bacaklarından vuracağım. Destek mi alsak ne yapsak?
Enough!
Osman nerede? Aa, ekip gelmiş zaten. Ekip gelmiş desteğe.
Gotta reload!
Ekip gelmiş desteğe. Polis at silahını. Of.
Need some help here!
Vay arkadaş ya. Adamda makineli var ya. Otomatik silah var. Of. Dur şuradan vurayım ben bunu. Bacağından vurayım ben bunu.
Reloading!
Tam orada gözüküyor. Tam orada. Of.
Get your damn heads down!
Oho, benim arabaya kadar geldi bak. Of.
Reloading!
Garbage. Ah!
Oğlum. Pezevenge bak ya.
Shameful pig! Cover! I hate this gun! 한심해.
Vurduk mu? Oh, benim silah bitti, iyi mi? <laughs> Ayva yedik. Ayva yedim ben. Benim silah bitti. Kaldım burada. Yardım edin. Yardım edin.
I'll kill you!
Vay arkadaş, kaçmam lazım buradan.
Time to die!
Nerede? Burada, of, yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Vay arkadaş ya. Oğlum destek verin lan. Osman neredesin? Ne yapıyorsun sen orada? Osman. Mermi almam lazım.
Drop it! Fuck, I'm out!
Ayağa kalksam vuracak beni mi? Şuradan mermi almam lazım.
Fuck you! Válgame Dios! Whoa! Help me out! Waste of skin!
Bir dakika.
Waste of space!
Vurduk mu? Ölmüyor lan. dokuz canlı bu adam ya.
Criminal scum!
Polis at silahını.
You're out of option! Gotta reload!
Of.
Got me pinned down here! 한심해.
Hadi lan vurun şunu.
I will end you! Find some cover!
Buna bir makine lazım ya.
Asshole!
Tüfeğimi almam lazım.
Get into cover!
Hadi lan.
Piece of shit! Piece of garbage. Come on! Shameful pig!
Oğlum. Adam.
Get out of here.
Oğlum temizleyeceğim seni ya. Vurduk mu? Vurduk galiba. Tamam.
Reloading! Motherfucker, what?
Attention, this is dispatch.
Artık yardırdım.
We are code four.
Bütün mermiyi boşalttım.
No further units required.
<laughs> Çok iyi ya. Dispatch requesting ambulance. Silaha bak ya. Alalım şu silahını da.
Ambulance, assistance required on West Eclipse Boulevard and Pacific Bluff.
Vay arkadaş. Ne çatışmaydı ya. Ben şu aracını da arayayım bu arada.
Aracında da silah çıktı. O yüz milyon dolar çıktı. Şunun üstünü bir arayayım ben. Bakayım üstünde ne var. Adam dokuz canlı ya. Üzerinden bir şey çıkmadı. Enteresan.
We got you.
Ambulans geldi. Ambulans. Bak bakalım yaşıyor mu?
All right, give me something.
Şu aracını bir çektirelim buradan.
Flatbed, assistance required on West Eclipse Boulevard in Pacific Bluffs.
Okey. O kadar mermiden sonra yaşarsa zaten mucize olur.
So close. Damn it.
Okey. Tamam, olayı inceleme alın buraya. Ondan sonra gidelim biz.
Ah, long day.
Assistance required on West Eclipse Boulevard in Pacific Bluffs.
Tamam. Asayiş destek için teşekkürler.
Thank you.
Arabanın haline bak, delik deşik oldu. Gel Osman gel. Geldi zaten. Olay inceleme geldi. Olay inceleme gel.
Is this really happening?
Alın şu elemanı.
Bitch ass.
Elemanı alın gidelim. Durun bir durun. Elemanı paketlesinler. Okey. Tamam, devam et. Bekleme yapma, devam et. Tamam, devam edebiliriz. Benim lastik patladı mı ya? Oo, lastik bile patlamış benim ya. Vay arkadaş ya. Oo, lastik çekmemiz lazım. <laughs> Oo, gitti. Jant üzerinde kaldı. Jant üzerinde kaldı. Acilen park edin ben şunu. Şu hale bak. Okey, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.